Herkese selamlar. Bu videomuzda elli cc motorumuzu yüz C C'ye çevireceğiz. Sizlerle motorunuzu yüz cc yapmak istiyorsanız aynı işlemleri uygulayarak motorunuzu yüzlük yapabilirsiniz. Benim motorum Mondial Wing elli cc iki bin yirmi üç model. Bu serimiz yaklaşık üç bölümden oluşacak. İlk bölümde motorumuzu toplayacağız. İkinci bölümümüzde kayış, işte şanzıman tarafına gireceğiz. Üçüncü bölümde de yazılım gibi işlemleri yaparak bu motorun yüzlük dönüşümünü tamamlayacağız. Öncelikle videomuzda kullanacağımız motor bölümü için lazım olan malzemeleri sayarak başlayalım. Tüm ürünlerin linklerini açıklama kısmına bırakacağım. yüz cc silindir piston seti, yüz cc üst kapak, yüz cc benzin enjektörü, N G K C yedi H S A buji, yüz cc dönüşüm için ihtiyacımız olanlar bu videoluk sadece bu kadar arkadaşlar. Ürün linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Serimiz birkaç bölümden oluşacaktır. Diğer bölümleri hızı arttırmak için kayış, baga ve dişli değişimlerini de yaparak tam performans alacağız. Lafı fazla uzatmadan hadi işlemlere başlayalım. Öncelikle selemizi açıyoruz. Ardından içerisinde bulunan dört adet vidayı tornavida veya matkap yardımıyla söküyoruz. Vidaları söktükten sonra selemizi sağdan ve soldan tutarak yavaşça yerinden çıkartıyoruz. Şimdi selemizi çıkarttıktan sonra motorun içerisi görmüş olduğunuz gibi her tarafı görünüyor. İlk olarak enjektöre giren yaylı mekanizmaya sahip olan soketi sökeceğiz. Bu üzerindeki tele bastırarak yaylı bir şekilde soketi yerinden çıkartıyoruz. Şimdi motorun üst kapağına giren hava geri dönüş hortumunun kelepçesini pense yardımıyla veya el yardımıyla da yerinden çıkartabiliriz. Kelepçeyi çektikten sonra hortumu yerinden ayırıyoruz. Ardından yıldız tornavida yardımıyla emme manifolduna giren hava hortumu vidasını söküyoruz. Vidayı gevşettikten sonra hortumu sağa sol yaparak manifolddan ayırıyoruz. Burada görmüş olduğunuz motor kısmından beyne giren üç adet soketi birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bu üç soketi birbirinden sırasıyla ayırıyoruz. Soketlerimizi ayırdık. Sırada emme manifoldu var. Emme manifoldu on milim anahtar yardımıyla sökmemiz gerekiyor. iki adet somunu bulunuyor. Lokma yardımıyla bu somunları söküyoruz. Somunlar yerinden ayrıldıktan sonra manifoldu yavaşça oynatarak yerinden çıkartıyoruz. Bu manifolda başka herhangi bir işlem yapmayacağız. Üzerindeki diğer soketler vesaire kalabilir. Manifoldu yavaşça bir kenara bırakıyoruz. Şimdi buji kablosunu sökeceğim. Şimdi buji kablosunu yerinden çıkartalım. Buji kablosundan sonra da egzoza giren oksijen sensörünün soketini çıkartacağız. Bu gri parçayı ileri doğru ittirdikten sonra soketi tırnağına bastırarak ayırıyoruz.
Aküyü yerinden çıkartmak için iki vidayı söküyoruz. Kapağı kaldırıyoruz. Ardından şu iki vidayı söküyoruz. Ardından akünün eksi ve artı kutuplarını çıkartacağız. Önce eksiği çıkartıyoruz. Kutup başlarını ayırdık. Aküyü yerinden çıkartıyoruz. Ardından çanağı alıyoruz. Kablomuz burada. Bunu bu şekilde ayırıyoruz. Bazı motorlarda burada da olabilir. Veya buradan da ulaşılabilir. Benim direkt buradaydı. Söktük. Ve çekiyoruz. Evet. Bu şekilde kablomuzu da ayırdık. Daha rahat çalışabilmek için motorun yan kısmında hava filtresini de sökmek istiyoruz. Hava filtresini sökmek için iki adet civatamız bulunuyor. Hava filtresini sonra da sökebilirsiniz. Fakat ben daha rahat çalışmak için hava filtresini de yerinden ayırıyorum. Hava filtresinin bir vidası çamurluğun da vidasıyla ortak. Bunu da belirtmekte fayda var. Hava filtresi kazanını görmüş olduğunuz gibi yerinden ayırdım. E, çamurluğumuzu sökmek için e, bir vidası ortaktı demiştik. Diğer vidasını da sökerek çamurluğumuzu yerinden ayırıyoruz. Sırada arka fren telinin somunu bulunuyor. Bu fren telinin somununu da yerinden sökerek yaylı mekanizmayı yerinden ayırarak teli kısımdan çıkartıyoruz. Artık yavaştan motoru kasadan ayırmaya başlıyoruz. İlk olarak arka amortisör bağlantı vidasını matkap yardımıyla yerinden söküyorum. Amortisörü ayırdıktan sonra orta ayaklığın üstünde bulunan uzun saplamayı sökmemiz gerekiyor. Bu saplama on ikilik lokma yardımıyla sökülüyor. Bunu havalı tabancayla veya lokma anahtarıyla sökebilirsiniz. Matkapla da sökülebilir. Fakat sökerken karşı tarafında bulunan somunu da bir anahtar yardımıyla tutmamız gerekiyor. Anahtar numarası da on dört. on dört numara anahtarla arkadaki somunu tutarken öndeki saplamayı da on iki numara lokma yardımıyla yerinden sökeceğiz. Burada detaylı bir çekim yapamadım ama kısaca bahsetmek gerekirse motorumuz kasadan ayrıldı görmüş olduğunuz gibi ve e, kasanın altına bir lastik veya bir kriko koymanız gerekiyor veya taş da koyabilirsiniz, yüksek bir birkaç tane taş, kaldırım taşı. Motoru bu şekilde sabitlemeniz gerekiyor, yoksa motorumuz devrilir. Motorumuzu bu şekilde kenara aldıktan sonra şimdi gelin motoru tezgaha alalım ve işlemlerimize başlayalım. Evet, motoru tezgaha aldık. Varyatör kapağının sökük olmasının sebebini en başta sizlere söyleyeyim. Video bölüm bölüm olacak. Bir sonraki bölümümüzde kayış, baga vesaire Dişli değişimler yapacağımız için bu kapağı da ben şimdiden söktüm. Ama onun videosu da ikinci bölümde gelecek. Şimdi motorumuzun söküm işlemlerine baş-, başlayacağız. Motora ulaşmamız için öncelikle bu üst tarafta, alt tarafta ve yan tarafta bulunan plastik kapaklardan kurtulmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz bir adet somunu bulunuyor. Bu somunu sökerek işleme başlayacağız. Somunlarımız sekiz milim lokma ile sökülüyor. Bunu da belirteyim. Ardından sağ taraftaki somunu sökmeye devam ediyoruz. Üst kapak gördüğünüz gibi açıldı fakat yan taraftaki vidaları sökmeyi unuttuğum için çıkartamadım. Yıldız tornavida yardımıyla bu iki vidayı da yerinden söküyoruz ve vidalar söküldükten sonra üst plastik kapağı da yerinden çıkartıyoruz. Alt kapağın bir vidası daha bulunuyor. Bunu da lokma yardımıyla yerinden çıkartıyoruz. Alt kapağımız da yerinden ayrılıyor. Yan kapağımızı sökmek için bir adet altında ve bir adet üstünde bulunan civatayı da sökmekle işlemlere devam ediyoruz. Civataları söktükten sonra yan kapağı da yerinden alıyorum. Şimdi üst kapakta bulunan koruma lastiğini çıkartıyorum. Bujimizi yerinden çıkartmak için on yedi milim derin lokmaya ihtiyacımız var. on yedi milim derin lokma yardımıyla cırcır anahtar ile bujimizi yavaşça söküyoruz. Bujimizi yerinden ayırdık. Bujimiz görmüş olduğunuz gibi kararmış. Benim motorun kilometresi düşük olmasına rağmen ben yine de bujiyi yenisiyle değiştireceğim. Isı müşürümüzü on dört anahtar yardımıyla yerinden söküyoruz. Motoru komple yenileyeceğimiz için yağını da değiştirmekte fayda var. Siz isterseniz yağı değiştirmeyebilirsiniz. Ee, yağı değiştirmek istemeyen arkadaşlar bu kısmı atlayabilir. İlk olarak yağ dolum kapağını söküyoruz. Bu sayede yağ daha hızlı bir şekilde akacaktır. on sekiz anahtar yardımı ile yağ tapamızı yerinden çıkartıyoruz. Ve yağımız görmüş olduğunuz gibi akıyor. Ardından tapağı yerine, yerine kapatıyoruz. Şimdi üst kapağı sökmeden önce son işlemimiz olan egzozu sökmeye geçeceğiz. Burada bulunan iki adet uzun on milim lokma ile sökülen somunları çıkartıyoruz. Somunları çıkarttıktan sonra yan kısımda bulunan iki adet civatayı sökeceğiz. Bir civatamız yukarıda, diğer civatamız aşağıda bulunuyor. Bu civatalarımızı da on iki milim lokma yardımıyla söküyorum ve egzozumuzu da aşağıya indirdik. Artık motor kısmına girişiyoruz. sekiz lokma yardımıyla üst kapakta bulunan dört adet civatayı yerinden söküyorum. Vidalarımız yerinden ayrıldı. Şimdi kapağımızı çıkartıyoruz. Motorun üst kısmına ulaştık. Zincir ve horozlar göründü. Şimdi horozları sökmeden önce zincirimizi boşa çıkartmamız gerekiyor. Bunun için motorun üstünde bulunan zincir gergisini sökeceğiz. Burada bulunan iki adet sekiz milim civatayı yerinden çıkartıyoruz.
Evet, gergimiz yerinden ayrıldı. Artık zincirimiz boşta. Gerginin contası yırtılmışsa tekrar kullanabilirsiniz. Fakat yenisini bulursanız değiştirmekte fayda var. Şimdi artık horozları yerinden ayırabiliriz. Burada bulunan dört adet somunu lokma yardımıyla söküyoruz. Somunlarımızı söktük ve horozlarımızı saplamalardan ayırıyoruz. Şimdi zincirimizi eksantrik milinden ayırarak eksantriği kenara alacağız. Evet, eksantrik milimizi kenara çıkarttık. Dikkatli bir şekilde kenara koyuyoruz. Burada göstermiş olduğum iki adet uzun saplamayı söktükten sonra üst kapağı çıkartacağız. sekiz milim lokma ile saplamaları yerinden söküyoruz. Saplamalar yerinden ayrıldı. Üst kapağımızı yerinden çıkartıyoruz. Düşen parçalar çaprazlama milleriydi. Montaj esnasında ihtiyacımız olacak. Bunları kaybetmiyoruz. Bu çaprazlama milleri takarken bloğun ve üst kapağın orantılı şekilde takılıp yağ kaçağı olmasını engelliyor. Evet, bloğumuz yerinden ayrıldı. Bu plastik parça zincirimizin yatağı ve bunu tekrar kullanacağız. Pistonumuz karşımıza geldi. Şimdi pistonumuzu sökeceğiz. Pistonu sökmeden önce pistonun deliğine bir bez parçası kapatıyoruz. Bu sayede crank tarafına herhangi bir parça segmanın kaçmasını engelliyoruz. Elimize bir adet ince karga burun pense veya segman pensesi, herhangi bir alet alarak pistonun yan tarafında bulunan segmanları söküyoruz. Ben bir adet segmanı sök-, söktükten sonra diğerini sökmeden mıknatıs yardımıyla piston milini çıkartarak pistonu kolundan ayırdım. Pistonumuz ve mili bu şekilde görünüyor. Evet, yeni silindirimiz karşımızda. Bu da yeni pistonumuz. Yeni pistonumuzla eski pistonumuzu karşılaştırmak gerekirse bu şekilde boyutları az çok belli oluyor. Sıra geldi pistonlarımızın segmanlarını takmaya. Piston üzerinde üç adet segman kanalı bulunuyor. Üst iki kanala parlak olan segmanları takıyoruz. En alt kanala ise tırtıklı segmanı siyah kaplamalı segmanlarla beraber sandviç yaparak, yani tırtıklı ortaya gelecek şekilde sandviç yaparak en alt kanala bu üç segmanı takıyoruz. Bunları taktıktan sonra her segmanın üzerinde bir yağ kanalı olur, bir geçiş olur. Bu geçişleri hepsini farklı yöne bakacak şekilde ayarlayacağız. Ekranda vermiş olduğum resimdeki gibi yönlerini ayarlamanız gerekiyor. En üstteki segmanı in yazısının tam hizasına göre ve diğerlerinde tam zıtlarına göre resimdeki gibi ayarlamamız gerekiyor. Şimdi pistonumuzu piston koluna takacağız. Kutu içerisinden çıkan yeni piston milimiz ve yeni segmanlarımız ile montajı gerçekleştiriyoruz. Piston üzerinde in yazan kısım yukarı gelmesine dikkat ediyoruz. Bu in, in yazan kısım emme tarafı. Bu da üste bakacak.
Segmanları ince uçlu bir kargo burun yardımıyla tekrardan yerine takıyoruz. Burada eski contadan kalıntıları temizliyorum. Şimdi yeni contamızı yerleştirdikten sonra artık silindirimizi takabiliriz. Silindirimizi takmadan önce çizilmemesi için hem pistonumuzu ve hem silindirimizi güzelce yağlıyoruz. Ve bu şekilde çizikleri minimuma indirmiş olacağız. Şimdi pistonu yerine geçiriyorum. Alttan pistonu sağa ve sola oynatarak dikkatli bir şekilde bloğa geçmesini sağlıyorum. Ayrıca zinciri de silindire bulunan kanaldan geçirmeyi unutmuyoruz. Geçirdikten sonra da geri kaçmaması için ucuna bir pense takıyorum. Herhangi bir şeyle sabitleyebilirsiniz. Ve silindir montajımız tamamlandı. Şimdi zincirin diğer plastik yatağını yerine takıyoruz. Kanal kısmı içe bakacak şekilde. Yani o sarı kısım dışa bakacak. Çaprazlama millerimizi saplamalara yerleştiriyoruz. Ardından yine kutu içerisinden gelen metal üst kapak contamızı takıyoruz. Yeni yüzlük kapağımızda egzoz ve manifold saplamaları maalesef takılı gelmiyor. Bu yüzden eski kapak üzerindeki saplamaları sökmemiz gerekiyor. dört adet saplamamız var. Bu saplamaları kontrasomun taktiği dediğimiz taktik ile çift somun kullanarak bu saplamaları çıkartacağız. Bu işlemi yaparken önce bir adet somunu saplamaya geçiriyoruz. Biraz döndürdükten sonra ikinci somunu da saplamaya takıyoruz. Ardından iki anahtar yardımıyla üstten baktığımızda alttaki somunu sola, üstteki somunu sağa sıkarak somunları birbirine sıkıştırıyoruz. Sıkıştırma işlemini yaptıktan sonra alttaki somunu sol tarafa doğru çevirerek saplamamızı rahatlıkla çıkartabiliriz. dört adet saplamamız bulunuyor. Bu saplamaları teker teker çıkartıp yeni kapağımıza da aynı şekilde aynı kontrasomun taktiğiyle kapağı takmamız gerekiyor. Ek olarak şu bilgiyi de vermek isterim. Ben üç adet saplamayı rahat bir şekilde çıkarttım fakat bir saplamayı çıkartamadım. Bu saplama bayağı uğraştırdı, bayağı zorladım fakat hiçbir şekilde çıkmadı. O yüzden pürmüz yardımıyla kapağı ısıtarak, biraz da saplamanın çevresini ısıtarak saplamayı rahat bir şekilde çıkarttım. Siz de böyle bir sorun yaşarsanız ısıtarak diğer saplamayı da çıkartabilirsiniz. Çünkü egzoz tarafı ısındığı için o oraya biraz kaynamış. Egzoz tarafındaki saplamada yaşadığım bu sıkıntıyı bunu da belirtmekte fayda var. Yeni saplamaları aynı şekilde kontrsomun taktiğiyle yeni kapağımızı taktıktan sonra kapağımızı artık motorumuzla birleştiriyoruz. Kapağı taktıktan sonra yan tarafta sökmüş olduğumuz iki adet saplamayı tekrardan montajlıyoruz. Şimdi artık egzantrik milimizi takabiliriz. Burada motorun sentesini iyi bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bir diş bile kaçık olsa sorunlar yaşayabiliriz. Bu yüzden bu kısma çok dikkat ediyoruz. Bu yan tarafta bulunan sarı kapak var. Burası sanırım statör diye geçiyor. Buranın adını tam bilmiyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Bu kısımda bu sarı çember üstünde işaretler var. T işareti yani tap noktayı işaret ediyor. Yani bu sentemizin tam olması gerektiği gibi. Bu T'yi motor üzerindeki bloktaki çıkıntıya eşitliyoruz. Eşitledikten sonra üst kapağa gelip egzantriğimizi, çarkımızı zincirle buluşturuyoruz. Egzantrik üzerinde de görmüş olduğunuz çizgiler ve iki adet delik bulunuyor. Bu delik ve çizgileri üst kapağa paralel bir şekilde yapıyoruz. Düzgün bir şekilde eşitliyoruz. Blok kapakla bu çizgiler ve delikler eşit olacak. Birbirleriyle kesişecek. Alt taraf ve üst taraf bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar sente ayarımız düzgün bir şekilde olmuştur. Sentemizi hallettikten sonra arkadaşlar artık horozları yerine montajlayabiliriz. Önce pullarımızı, ardından somunlarımızı takıyoruz ve lokma yardımıyla sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada sıkma işlemini yaparken orantılı bir şekilde sıkmaya dikkat edelim. Bir tarafı tamamen sıkıp diğer tarafa geçmiyoruz. Parça parça yavaş yavaş orantılı bir şekilde sıkarak oturmasına dikkat ediyoruz. Sıradaki işlemimiz sübap ayarı. Şimdi sübap ayarını yapmamız için bize bir adet sentil seti gerekiyor. Sentilin on ve on beş numaralı yapraklarını kullanacağız. Emme tarafı on, egzoz tarafı da on beş olacak şekilde ayarlayacağız. Ayarı yapmak için horozlar üzerinde bulunan somunları dokuz numara anahtar yardımıyla gevşetiyoruz. Ardından sentili tatlı sık olacak şekilde ayarını yapacağız. Öncelikle ayarı yapmak için üst tarafta çıkıntısı olan kısımdan ayarı yapıyoruz. Somunu tutarak bu işlemi yapıyoruz. Çünkü ikisi aynı anda dönebilir. Ayarı yaptıktan sonra bu üst taraftaki çıkıntıyı karga burun veya pense yardımıyla tutarak somunu sıkıyoruz. Tutmazsak ayarı kaçar. O yüzden buna da dikkat ediyoruz. Üst kısmı bir pense veya karga burun yardımıyla tuttuktan sonra dokuz numara anahtar yardımıyla somunu sıkıyoruz. Ayar işlemini tamamladıktan sonra. Tekrar belirtiyorum. Emme tarafını on yaptım. Egzoz tarafında on beş milim sentil kullanarak sübap ayarımızı bu şekilde yaptık. Korkulacak bir olay değil. Gayet basit bir şekilde sübap ayarınızı yapabilirsiniz. Bu ayarı yaparken de motorun sentede olduğuna emin olalım. Ve bu işlemi yaparken de motorun sentede olması gerekiyor. Sübap ayarımızı tamamladıktan sonra artık üst kapağı kapatabiliriz. Üst kapağımızı yerine oturtarak dört adet vidasını sıkıyoruz. Emme manifold contasını yerine takıyoruz. Ardından yeni bujimizi on yedi derin lokma ile yerine takıyoruz. Bu kısımda bujiyi sıkarken üzerinde pul olduğu için sıkma aşamasında buji ezilmesi diye bir olay vardır. Sıkışmış gibi hissedersiniz ama o pul ezildikten sonra sıkılma işlemi devam eder. O yüzden buna dikkat ederek bujimizi tam anlamıyla yerine sıkıyoruz. Şimdi zincir gergimizi tekrar yerine takıyoruz. Şimdi plastik koruma kapaklarının denk geldiği contayı takıyoruz. Ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor ki ben ilk olarak yüzlük kapak takmamıştım. O yüzden ısı müşürü deliği görünüyor. Kafanız karışmasın, yeni kapakta ısı müşürü yeri yok. Isı müşürümüzü blok üzerinde hazır olan ısı müşürü yerine takacağız. Isı müşürünü de göstermiş olduğum yere montajlıyoruz. Isı müşürünün yeri değiştiği için bu plastik koruma kapağı ısı müşürüne engel oluyor. O yüzden bu kapağı delik açmamız gerekiyor. Matkap yardımıyla deliyoruz. Fakat ben <laughs> denk getiremediğim için biraz yamuk oldu. O yüzden iki kez delmek zorunda kaldım. Delme işlemini yaptıktan sonra plastik kapaklarımızı montajlamaya başlıyoruz. Artık işlemlerimiz bitti. Motorumuzu gövdeyle birleştirme kısmına geçiyoruz. Bu aşamada bir kişiden yardım alırsanız daha kolay montajı gerçekleştirebilirsiniz. Ben tek başıma yaptığım için biraz zorlandım. Motoru zor da olsa gövdenin altına soktum. Şimdi söktüğümüz amortisör vidasını ve uzun saplamayı takacağız. Motoru dengeye getirebilmek için ilk olarak amortisör vidasını takıyorum.
Şimdi altına koyduğum lastiği çıkardım ve kriko yardımıyla gövdede bulunan delikleri motordaki deliklere denk getirebilmek için kriko ile kaldırıyorum. Ardından söktüğüm saplamayı yine aynı şekilde on iki milim lokma ile sıkacağız. Yine karşı tarafta bulunan on dört numara anahtarıyla tutulan somunu tutarak sıkma işlemine başlıyoruz. Fren telini deliğinden geçirerek yayını takıyoruz ve delikli parçasıyla birlikte yerine geçirerek somununu sıkarak fren ayarınızı yapıyoruz. Emme manifoldumuzu yerine montajlıyoruz. iki adet on milim lokmaya sıkılan somunları yerlerine takıyoruz. Buji kablomuzu montajlıyoruz. Sırada hava filtremiz var. Emme manifolduna giren kısmı denk getirerek yıldız tornavida yardımıyla sıkıyoruz. Ardından ince hortumu yine üst kapağımıza montajlıyoruz. Çamurlukla beraber iki adet cıvatasını takıyoruz. Motorumuzun enjektörünün yetmeyeceği için onu da yeni bir yüz cc'lik enjektör ile değiştireceğiz. İlk olarak soketin hemen ucunda bulunan somunu sekiz lokma yardımıyla söküyoruz. Boruyu çekerek çıkartıyoruz. Biraz hava yapmış bir poflama oldu. O yüzden dikkat edin, korkmayın. Şimdi eski enjektörü çekerek çıkartıyoruz. Yeni enjektörümüzü bastırarak yine aynı şekilde yerine montajlıyoruz. Yeni enjektörümüze soketimiz birebir uyumlu, herhangi bir soket kesme işlemi yapmıyoruz. Benzin hortumumuzu yine aynı şekilde enjektörün üstüne montajlayarak vidasını sıkıyorum. Sıra geldi soketleri tekrar yerine takmaya. Bu üç soketimizi birleştirerek işlemlere başlıyoruz. Ardından oksijen sensörümüzün soketini de yerine montajlıyoruz.
Evet, yağ dolum işlemi için şöyle bir huniye ihtiyacımız var. Ardından benim kullandığım yağ Castrol on kırk dört zamanlı motor yağı. Siz de bunu kullanabilirsiniz veya farklı bilindik markaları kullanmanızı tavsiye ederim. Birazdan motora marş yapacağız. Ben motora farklı bir egzoz bağladım. Bunun da ileride detaylı videosu gelecek. Şimdi buradaki yağ dolum kapağımızı açıyoruz. Hunimizi yerleştiriyoruz. Ve ardından yağımızı içerisine dolduruyoruz. yedi yüz sekiz yüz milim yağ dolduracağız. Motor yağının ölçüsü motor üzerinde dokuz yüz milim olarak belirtiyor. Fakat dokuz yüz milim bu motor için çok. O yüzden ilk bakımda ben dokuz yüz milim olarak doldurdum. Fakat yağ tapasından yağ tepesine gelecek kadar fazla oldu. O yüzden bu sefer yağı yavaş yavaş ekleyerek çubuktan kontrol ederek tamamladım. Yaklaşık yedi yüz elli milim civarı yağ ekledim diyebilirim. Sizin de bu şekilde deneyerek yağ ölçünüzü bulmanızı tavsiye ediyorum. Tüm işlemlerimiz bitti. Selemizi tekrar yerine takıyoruz ve dört adet vidasını sıkıyoruz. Motor kısmındaki tüm işlemlerimiz bitti. Artık diğer videomuzda kayış, baga, dişli değişimleri yaparak motorumuzun performansını arttırmaya çalışacağız. Şunu da belirtmek isterim ki, e, bu işlemleri ben yaptığım videom, e, montaj aşamasında şimdiden söyleyebilirim. Motorumun hızı altmış beş kilometre hıza çıktı. Normalde kırk beş kilometre hızı geçmiyordu. Bu serimizde üç video olacak. İkinci videomuzda dişli değişimleri, kayış değişimlerini yaptıktan sonra üçüncü videomuzda da beynimize yazılım attıracağız. Beynimizin yaz-, yazılımını değiştirerek hızımızı daha da arttırmayı planlıyoruz. Detaylı bir şekilde sizlere elli cc motor nasıl yüz C C'ye çevrilir elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.